Cumhuriyetimizin 102. yaşı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 102. yaşına yaraşır bir sohbet düşündüm seninle. Atatürk'ün okul müfredatlarına konulmasını istediği Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabı. Sen okudun mu? Okuduysan yorumlarda düşüncelerini paylaş, bekliyorum. Ben bu kitabı okuduğumda çok etkilenmiştim. Hatta YouTube'da seninle de bunu eski videolarımda paylaşmıştım. Tabii o zamanlarda içimdeki ateş çok daha coşkulu bir şekilde sana yansıtabilmiştim. Bugün o ateşi o kadar çok yüksek bir şekilde sana yansıtabileceğimi düşünmüyorum ama yine de denemeye çalışacağım. O zaman hazırsan ve her zamanki gibi çayını kahveni aldıysan başlayalım. Bir ülke düşün. Yoksulluk, kuraklık, insanların moral ve motivesinin düşük olduğu çöküşün eşiğinde bir ülke. Ve o ülke halkın yeter artık demesiyle öğretmenler, din adamları ve askerlerin elinden geldiğinin fazlasını yaparaktan ülkeyi ayağa kaldırmasını anlatıyor. Öğretmenler sadece öğretmenlik yapmıyor, vatan sevgisini çocuklara aşılıyor. Din adamları sadece dua öğretmiyor, çalışkanlığın kutsallığını insanlara anlatıyor. Askerler savaşmayı öğretmenin yanında disiplin ve sorumluluk duygusunu insanlara aşılıyor. Doğal olarak da böyle bir eğitim, böyle bir süreç sonucunda da insan beyni ve kalbinde ve artık çöküşten kurtulmak isteyen insanların kalkınması da beklenmedik olmuyor. Grigori Petrov bu kitapta ülkenin dış kaynaklardan yardım beklenmesinin çok gereksiz olduğunu, insanların beyin ve kalbinin çalışmasıyla o ülkenin kalkınacağını belirtmek istiyor aslında. Ve zaten günümüzde Finlandiya en huzurlu, en güvenilir, en mutlu ülkelerden birisi olduğunu sen de biliyorsun. Aslında özveri aslında her şey diyebilir miyiz bilmiyorum. Ne kadar güzel değil mi? Yani kitabı anlatırken bile sana imreniyorum. Yani o kadar moralsiz halk, o kadar bezmiş ve yorgun bir halk bir anda yeter deyip sonrasında da kendini geliştirerek topraklarını yeşertmeye, beyinlerini kullanarak halkı, ülkenin ilerlemesine bulunduğu katkı çok önemli ve ben hayranlıkla okudum. Gerçekten okuduktan sonra da zaten seninle paylaşmıştım o dönemlerde de. Fark edeceksin ki demiştim ki metroda, işte toplu taşımada alın bu kitabı okuyun diye bağırasım geliyor demiştim. Evet, o zamanlar öyleydi ama yani şu an öyle bir heves yok içimde açıkçası.
Yani çünkü ben bunu söylediğimde dinleyecek topluluk hani yok gibi. Ben bunu söylediğimde insanlar ne diyorsun veya ne alaka falan diyecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden yani benim de hevesim söndü açıkçası. Umutsuzluk <laughs> kaplamış sanki içimi, değil mi? Yani şu an sana o kadar enerjik bir şekilde anlatmak istiyorum ki. Bu kitabı okuduktan sonra ben Azra Cohen'in Eden kitabını da okumuştum. Hatta ben Jack London'ın Beyaz Diş kitabını da bence bu kitaba biraz benzetiyorum. Tabii konular farklı, işlenişler farklı olabilir ama insanın gerçekten kendi beyin düşüncesiyle hayatına yön vermesi aslında bir kelebek etkisi diyebilir miyiz bilmiyorum. Kelebek etkisinin çok önemi var. Zaten bu kitapta da bir insanın kendini değiştirmesiyle önce küçük bir ailenin, sonra bir toplumun, daha sonrasında da bir ülkenin ayağa kalkıp kalkınmasını anlatıyor. Yani evet, kelebek etkisi. Belki bir mutluluk. Aslında çevrende bir insanın mutluluğu bile seni mutlu ediyor. Neden böyle motivasyonsuz, böyle durgun oldum bilmiyorum. Kendime gelmem gerekiyor. Bir yudum çay içeyim. Belki de bir özlem var. Belki de bir umut, bir yakarış, hayat. Bir toplum birlik olduktan sonra, bir toplum gerçekten inandıktan sonra o ülkenin geleceği noktayı hayal edip görmek, okumak ve zaten şu anda da günümüzde görmek o kadar mucizevi bir şey ki imreniyor insan gerçekten. Yani o kurak toprakların, evet çamaşır makinesi. Yani o kurak toprakların yeşermesi, cehaletin, gençlerin yönsüzlükten birden yönlü ve cehaletin ortadan kalkmasını okumak o kadar tüyler ürpertici oluyor ki ya bu başarılabilir bir şey. Bu yapılabilir bir şey. Neden yapmayalım? Yani <laughs> gerçi şu an sözlerimde o kadar dikkat etmeye çalışıyorum ki korkuyorum açıkçası. Yanlış anlaşılır diye. En azından şöyle söyleyeyim. Zaman bu ateş beni kendi yaşamımda disiplin, planlı, daha düzgün bir motiveyle getiriyor. Rutinler vesaire, bunları yapmaya çalışıyorum. Ama sana şunu söyleyeyim. Bir rutini başlattığında daha sonra başka bir rutini eklediğinde o kadar zor geliyor ki ve devam edemiyorsun. Diyeceksin ki Cumhuriyet'in 102. yaşında Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabından bahsediyorduk. Ne oldu? O zaman seninle kapanış yapalım <laughs> bence. Aslında Georgi Petrov anlatmak istiyor ki cehalete karşı eğitim, yoksulluğa karşı çalışkan, karanlığa karşı da aydınlanma. Yani bunların mesajının verildiği bir kitap.
Bence herkesin okuması gerekiyor. Ben de şu an okuduğum zamanlara tekrar geri döndüm ve tekrar okumak istiyorum açıkçası. Çünkü içimdeki umutsuzluk seninle sohbet ederken o kadar ruhumun derinliklerine kadar indi ki yani ruhumda bir umutsuzluk ve karamsarlık mevcut ve bunun aydınlanması gerekiyor. O zaman ben de bu ışığı, bu meşaleyi yakıp seni de davet ediyorum. Gel sen de bu kitabı oku. Gel sen de Beyaz Zambaklar Ülkesi'ne kitabı oku. Belki de başlama noktamız budur. Ne diyorsun?